Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber parkur yapacağız arkadaşlar. Uzun zamandır ben bu parkuru yapmamıştım yani. Oynamamıştım. Şimdi arkadaşlar yapacağız. İlk arkadaşlar şimdi başlayalım. Buraya atlıyorduk arkadaşlar sanırım. Buradan sonra buraya mı? Evet buraya, tamam. Aa arkadaşlar burası neresi ya? Oyunu birisi baştan tekrar yapmış. Elmas. <laughs> Burada bir tane arkadaşlar böyle kandırma şeyi var. Yukarıya tekrardan çıkalım. Evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Buradan böyle. Tamam. Buradan şuraya geliyor. Ayıcık. Ayıcıkla yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Öldüm ya. Buradan sonra burası. Çok bilmiyorum, çok bilmiyorum, çok bilmiyorum. Hayır, düştüm. Neyse en iyisi böyle yapalım biz. Ya da böyle yapalım arkadaşlar. Evet şimdi buradan böyle atlayacağız. Tamam arkadaşlar. Buradan böyle ucudan uca koşmaya çalışacağız. Hadi Allah ya. Of of of, bu ne be? Bu ne ya? Hadi hadi hayır hayır. Evet evet evet, evet tamam. Olduk. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan nereye gideceğiz? Şuraya. Yok oraya değil. Nereye? Öldük tamam. Gel. Evet. Buraya atlayacağız. Buradan sonra buraya atlayacağız. Sonra şuraya atlayacağız. Sonra nereye atlayacağız? Buraya atlayacağız. Sonra şuraya. Ay ben de düştüm ya. Düşüyor. Buraya mı? Ay düşüyordum, düşüyordum, düşüyordum. Az kalsın düşüyordum. Tam burası. Şimdi neresi? Arkadaşlar ben burayı biliyorum. Sanırım buradan böyle.
Buradan böyle arkadaşlar gelsenize. Helal, aşağıdan birisini almaya çalışıyorum. Buradan böyle. Evet. Burası. Orayı bilmiyorum arkadaşlar. Aa! Ya ben oturacaktım. Yine şey. Yanımda da Plague var arkadaşlar. Bakın. Karakterimin yanında arkadaşlar Plague var. Uçakla birisi geldi. Buradan burası. Evet burası. Yok burası değilmiş. Tamam bu tarafmış. Burası. Bu tarafmış. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ah. Rica ederim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan nereye atlayacağız? Bilmiyorum arkadaşlar ya. Sanırım. Çok üzgünüm arkadaşlar sana. Aa! Hayır, öldüm arkadaşlar. Şuna gidelim hemen. Ay. Ay, no. Şuraya mı? Tamam buraya. Arkadaşlar ben kaldım burada. Gel bakalım. Neşeli ayıcık çok tatlı. Keşke arkadaşlar neşeli ayıcığım binek olsaydı. Arkadaşlar ben burada kaldım ya. Yardım edin. Arkadaşlar. Arkadaşlar beni bıraktınız. Hey, hey beni bıraktınız arkadaşlar. Teşekkürler.
Al pasado, mirando el presente que hemos superado, un mejor futuro, un lugar seguro donde no Fronteras ni muros al pasado, mirando el presente que hemos un mejor futuro, lugar seguro, donde no habrá fronteras ni muros, donde la vida
Arkadaşlar kazandık. Çok güzel. Parti verelim.
Sin mirar atrás ni para retroceder,
Oo arkadaşlar kupa. Birisi bu oyunu kim yaptıysa arkadaşlar sanırım yani ilk güncellenmede birinci olmuş. Ben de birinci olmuşum. Arkadaşlar bu arada iki hani güncelleme gelmişti arkadaşlar. Hani yer çekimi güncellemesi iki kez gelmişti arkadaşlar. İşte ben o iki yarışmada da birincilik oldum yani. Kupa kazandım arkadaşlar. <gasps> İnanmıyorum. İnanmıyorum gerçekten mi? Arkadaşlar. Aa. Calavera verdi. Neyse. Arkadaşlar bugün videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.